Merhaba arkadaşlar. Bugün size herkesle aram iyi olsun insanlarından bahsetmek istiyorum. İngilizce'de bu insanlara people pleaser, yani insanları memnun etmekten hoşlanan kişiler de deniyor. People pleaser'lar herkesle aralarının iyi olması için onları memnun etmeleri gerektiğine inanıyorlar. Herkesi memnun etmeye çalışan, herkesle aram iyi olsun insanlarının bu davranışların altında genellikle çocukluk travmaları yatar. Çocukken ihtiyaç duyduğu sevgiyi, ilgiyi göremeyen kişiler ilerleyen zamanlarda dış onaylanmaya, diğer insanların kendisini sevmesine, kendisiyle ilgilenmesine ihtiyaç duyarlar. Herkesi memnun etmeye çalışan insanların genel özellikleri: aşırı vericidirler. Herkese yardım etmeye çalışırlar. Sevilmek için insanların işine yaramaları, insanlara yardım etmeleri gerektiğine inanırlar. Bu insanların özdeğer, öz sevgi konusunda kendilerini geliştirmeye ihtiyaçları vardır. Diğer insanlara bir şeyler verirsem, onlara yardım edersem ancak onlar için değerli olurum düşüncesine sahiptirler. İnsanların kendilerini sevmesine, takdir etmesine, onaylanmaya ihtiyaç duyarlar. Bir tartışmada haklı olsalar bile karşı tarafla aralarını düzeltmek için büyük bir çaba gösterirler. Alttan alırlar, tek taraflı fedakarlıkta bulunurlar. Çoğunluğun görüşünden farklı olan görüşlerini belirtmek istemezler. Herkesle aram iyi olsun insanları hayır diyemezler, diğer insanlara sınır koyamazlar. Sık sık canları sıkkın hissederler, huzursuzdurlar. İlişkilerinde alma verme dengesi bozuktur. Aşırı verici oldukları için almak yerine vermek onları daha rahat hissettirir. Birilerinin kendileriyle ilgilenmesine ihtiyaç duydukları için yalnız kalmak istemezler. Yalnız kalmaktan korktukları için bu insanların ilişki bağımlılığı olduğunu da söyleyebiliriz. Herkesle aram iyi olsun insanları bir grup varsa oraya dahil olmak isterler. Eğer çağrılıyorsan seviliyorsun diye düşünürler. İnsanlardan sık sık onay alma ihtiyacı hissederler. Diğer insanların kendileri hakkında olumsuz konuşmasından korkarlar. Ne kadar beni seven, onaylayan arkadaşım varsa o kadar değerliyim diye düşünürler. Sevilmediklerini, onaylanmadıklarını, bir yere çağrılmadıklarını görürlerse çok üzülürler. İnsanları arayan genellikle onlardır.
Saydığım maddelerden birçoğu sizde de varsa siz de herkesle aram iyi olsun ya da people pleaser denen diğer insanları memnun etmeye çabalayan biri olabilirsiniz. Ama üzülmeyin. Eğer farkındalık geliştirirseniz bu konuda gelişme kaydedebilirsiniz. Peki ne yapabiliriz? İyilik yapmak, diğer insanlara yardım etmek elbette güzeldir. Ama asıl amacımız diğer insanların bizi sevmesi, bizi onaylamasıysa orada bir sorun var demektir. Kendinize karşı nazik ve daha şefkatli davranmalısınız. Değerinizi bir başkasının belirlemesine izin vermemelisiniz. Kendi değerinizin farkında olun ve kendinizi koruyun. Şunu düşünün. Siz insanları size yardım ettikleri, aşırı verici oldukları için mi seviyorsunuz? Sevdiğiniz insanları size yardım ettikleri için mi? Yoksa kendileri oldukları ya da onlarla vakit geçirmekten hoşlandığınız için mi seviyorsunuz? Bir insana değer veriyorsanız, seviyorsanız küçük hataları telafi edebilirsiniz, değil mi? Onlar da edebilir. Bir arkadaşlıkta, bir ilişkide karşı tarafı kaybetmekten korkan niye sadece sizsiniz? Bırakın karşı taraf da sizi kaybetmekten korksun. Veren taraf bir tek siz olmamalısınız. Alma verme dengesinin bozuk olduğu, tek taraflı fedakarlıkların yapıldığı ilişkiler sağlıklı olamaz. Dengenin olmadığı bir ilişkide de tek taraflı fedakarlığı yapan kişi ne yazık ki hak ettiği değeri göremez. İnsanlara hak ettiklerinden fazlasını vermek onları kıymet bilmezliğe ve nankörlüğe yönlendirir. Aslında şu dünyada hepimiz yalnız değil miyiz? Kendi başımıza hepimizin ayakta kalacak gücü var. İnsan önce kendini sevmeli, kendine saygı duymalı. Değerli hissetmek için kimsenin sevgisine, onayına, ilgisine ihtiyacımız olmamalı. İnsanların size nasıl davranacağını belirleyecek olan sizsiniz. Siz kendinizi değerli görürseniz diğer insanlar da sizin değerli olduğunuzu düşünmeye başlayacaktır. İnsanlara karşı gereğinden fazla alçak gönüllü olmak, aşırı verici olmak maalesef hafife alınmanıza yol açacaktır. Aklımızda şunun olması gerekiyor. Eğer biz kendimize gereken değeri vermezsek diğer insanların bize hakkımız olan değeri vermek gibi bir çabası olmayacaktır. İnsanların önce kendini sevmesi, sonra diğer insanları sevmeye başlaması gerekiyor.
Hepimizin kendimizi sevmesi, kendi değerimizin farkında olması gerekiyor. Bir başka insanın bana verdiği değer benim değerimi belirlememeli. Bizim öncelikle kendi değerimizin farkında olmamız gerekiyor. Ve bu değeri bir başka insandan görerek bunu fark etmeye ihtiyacımız yok. Hepimiz çok değerliyiz ama şunu da bilmemiz gerekiyor. Önce kendimizi sevmemiz, kendi değerimizin farkında olmamız gerekiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.